Taş mı yiyelim bölümde dilcileri de es geçmeyelim istedim. İstanbul üzerinde devlet olarak bakabileceğim son noktadan başlamak istiyorum. Almanca öğretmenliği dolmadı demiş. üç yüz bin sıralama var biliyorsunuz yine şeylerde ama dolmadı denmiş. altmış binlerde burada var. on sekiz binlerde burada var. K K T C uyruklu diyor. Fransızca öğretmenliği var yetmiş sekiz binlerde Cerrahpaşa'da. Ee, Marmara Üniversitesi'nde Alman Dili Edebiyatı var yetmiş sekiz binlerde. Biliyorsunuz e, dilde bu kadar öğrenci olmadığı için üç yüz beş yüz binleri görmek çok mümkün değil. Aynı şekilde İstanbul'daki e, vakıflara bakalım. Son noktadan devam edelim yine. Evet, dolmadı dolmadı kırk yetmiş seksen binlerdir genellikle bunlar. Arapça öğretmeni, Rusça öğretmeni, karşılaştırma edebiyat, İngilizce bilgi bir üniversitede. Bilgi güzel, karşılaştırma edebiyat güzel, yüzde elli bursu da güzel. Dolma deniyor. Yani buradaki son noktada yetmiş seksen binlerde bunlar kesinlikle değerlendirilebilir. Okan Üniversitesi'nde Çince sanırım zaten fazla seçenek yoktu bu konuyla ilgili eğitim almak isteyenler için. Bu da bir avantaj olarak değerlendirilebilir. Ee, evet bakalım. Bunlar mevcut. Bir sayfa geriye gelelim. Başka neler varmış? Yine yetmiş seksen binler diliminde bakabileceğimiz Rusça var. Doğuş Üniversitesi İngilizce Edebiyatı İngilizce yüzde yirmi beş burslu var. Arel'de e, İngilizce mütercim tercümanlık yüzde elli burslu olarak mevcut. İstanbul demeyelim. İstanbul dışına çıkalım ve sadece devlet diyelim ve en son noktaya gelelim bakalım. Yine dolmadı olarak belirtilmiş ama bunları da yine yetmiş seksen binler olarak değerlendirebiliriz. yüz binler olarak değerlendirebiliriz. Ee, Rus dili, Fars dili, Ermeni dili, İbrani dili, Urdu dili gibi bazen kullanılan bazen kullanılmayan bazı diller var. Rus dili falan kullanılabilir diller. Dolayısıyla ticaretin de olduğu ülkeler değerlendirilebilir. Yanına da bir işletme bölümü çakılarak güzel bir e, uluslararası ticaret öğrencisi olunabilir. Almanca öğretmenliği yetmiş binlerde dokuz Eylül'de gördüğünüz gibi. Marmara Alman Dili Edebiyatı yetmiş binlerde gibi. Evet, dildeki durumda bu son noktada taş mı yiyelim diyen öğrencilerimiz için değerlendirebileceğimiz son noktalarımız bunlar gençler. Evet, hoşça kalın. Görüşmek üzere.